Evet arkadaşlar, hepinize yeni videodan merhaba. Bugün sizlerle birlikte alt koridorda Caitlyn oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak.
Ben mi? Tamam.
Şimdi şuradan bir kere size nasıl dereceli oynayacağınızı göstereceğim. Aslında tam öyle değil. Nasıl sakin kalınır, nasıl feedlenmez vesaire. Şimdi ben normalde orman oynayacaktım. ADC çıktı.
Biraz araştıralım.
Yapacak bir şey yok. Girdiğim ürünler de şu şekilde. Pratik zeka, efsane kan, ölümcül tempo, biç devir. İkinci sağ taraftan büyücülük girdim. Bulut pereniyle yaklaşan fırtına. Şu Lux'a ve susturol yapalım.
Hamlede şapka çıkaracağım.
Tamam, hadi bakalım. Pantheon ne yaptı? Pantheon flash'ını at. Şöyle arkadan bir şeyler yapmaya çalışacağız ama şu an öyle de çok güçsüzüm. Efsane kan girdim zaten. O kadar bir şey yapamayacağım. Adam şu an büyük ihtimalle sövüyor ama bizim umurumuzda değil tabii ki. Şuraya gel.
Düelloya var mı?
Tamam, güzel. Güzel abi, Lulu'nun flash'ı yok. Böyle bak, bu taktiği yapabilirsiniz. Bu taktik gayet güzel. Biraz XP kaçırdık ama. Aa, Pantheon tek başlıyor. Buna biraz yardım ederse güzel olur. Atmaya gitti zaten. Tamam, güzel. Şimdi Vayne biliyorsunuz menzili bize göre çok düşük. Onun için menzil avantajımızı kullanacağız. Bakalım neler olacak. Umarım güzel bir oyun olabilir. Şöyle geride oyun, yani geride freezeleyeceğim.
Bu iş için
Aslında ittirebiliriz ama Vayne'den ben biraz korkuyorum açıkçası. Biraz tehlikeli bir o. Şu farmı kaçırmazsam. Bu arada normalde ADC çok bilmiyorum yani. İyi değil ADC'm. Ama ADC çıktı yani. Artık bakalım.
Hadi araştıralım.
Şurada freeze dersek güzel olacak. Böyle Q ata ata biraz freezelemek zor oluyor ama böyle minyonları da almak gerekiyor yani. Adamı zaten bir şekilde kesersek Lulu geldi. Pant geliyor bu arada.
Görüş alanını
Şunu alalım bu arada kaşla göz arasında şöyle hop. Çok iyisin Lux. Tamam, MVP. Burayı ittiriyoruz. Lux da biliyor zaten olayı.
Nalbur sesinde olmayı kim ister?
Abi, bu arada şu Caitlyn'le öyle de hiç son vuruş yapamıyorum gerçekten. Bakalım sapı. Aha. Dur. Buna gireceğiz.
Üzgünüm de büyülü kelepçeler evde kalır.
Güzel. Buna yardım isteyeceğim ama Lux'tan. Flash atacağım. Baya <laughs> baya garip oynadım ama spelllerim gitti. Kesebilirler ya. Ya tamam, ben çıkacağım. Pantheon at W'nu reis. Ve P. Ve p, p, p yazıyoruz ki arkadaşlar, adamlar daha çok gaza gelsin. Şimdi kritik alabilirim. Bunu alacağım abi. Saldırı hızı alacağım. Çünkü ben birazcık saldırı hızından dolayı sorun yaşayabiliyorum. Minyon almada demin de gördünüz zaten. Bakalım. Top lane'imiz ilginç bir şekilde sanırım kazanıyor. Farm açısından önde. Mid lane'imizin kazanması lazım. Counter matchup, yani Kassadin'in hard counter'ı katanı biliyorsunuz. E'sini atması lazımdı çok önceden. Yani olduğun yerde durursan kardeşim öyle bir şey yapamazsın. Bariyer girmiş ya. Minyonları ölecek bu arada çocuk. Öldü ama. <laughs>
Ben ıskalamak
Şuraya. Ha, Pantheon'a baitledi. Çok güzel. Mükemmel bu arada. Güzel oynadılar baya. Şimdi bizim Lux bildiğiniz üzere şey atıyor. Stun atıyor. Özür dilerim, stun değil, root atıyor.
ne çok ve ne az.
Sabit atıyor yani. Ve biz bu sabiti attığında altına W koyuyoruz ki hop, çok güzel hasar vurduk. Bu Caitlyn'in burst demeyeyim de hasar gerçekten çok güzel. Şu pasifleri de çalıştırdığınızda.
Tanrı'nın güçlü silahı
Bu arada çalıdan pasifiniz 2 kat hızlı geliyor. Bunu da söyleyeyim bilgi olarak. Şöyle minyonları aldık. Çok güzel oldu. Pasifiniz dediğim gibi 2 kat hızlı doluyor Aha. Çalılardan. Ne yapıyor? Buna girebilirim.
Düelloya var mı?
Q, ah be. Kalkan basması ölürdü Q'ya diye düşünüyorum. Bakın şimdi şuradan göstereceğim. Bak geldi. Yani 3 vuruşta bir geliyor diyebiliriz.
Biraz ağır.
Abo, kaçırdık. Aha, Lulu'ya değmedi. Çok unlucky oldu. Öldü mü? Ölmedi. Altına W atsam ölürdü büyük ihtimal. O birazcık üzdü. Yani lane'i ortalarda tutarsanız kill'leri alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çalıdan pasif dolduruyorsunuz. Adam size düz vuruş atamıyor. Çalı olayı her türlü iyi zaten bence. Benim base'lemem lazım aslında şu an. Oh. Buna devam edelim.
Annenin kaprisini.
Şuraya dikkat et. Evet, şeyi atalım. Tamam, ben base atmak istiyorum ya. Ölme lan. Çocuğa bak, yaptığı hareketlere bak. Tamam, bu farmlarda bizim çocuk alsın. Manam yok, onun için base atıyorum. Karşıdaki adamlar da base attı zaten. Bunu alalım, bir de bunu alalım. Hem gayet güzel bir şekilde lane'e gidiyoruz abi. Gayet sağlam itemlarla gittik lane'imize. Şimdi çok kötü bir oyun geçirmiyorum. Ben normalde ADC ile biraz kötü oynuyorum. Feedlerim farmımdan da anlamışsınızdır. 34 farm nedir ya? Yani Ulak Kassadin de bu arada çok çöp leş skin ya. Kassadin'in ittirmemesi lazım. Yanlış yapıyorum.
Görüş alanıma girdiler.
Şimdi lane güzel kalmıştı. Hepsi minyonlar, bütün minyonlar kuleye öldü. Onun için base attım. Ölecekti yani daha doğrusu. Şöyle şunu aldık. Artık lane'leri pushlamaya başlayabiliriz. 6 level'e yaklaştık.
Namlular içinde olmayı
Artık push lane'e yazamıyorum. La'yı yazdım. Yanlış yaptın reis. Şöyle çalıdan atarsanız bu arada adam da görmeyeceği için girişini Q'nun.
Ah, tam
Ormancısına baitliyor olabilir. Ona biraz dikkat edeceğiz. Pantheon'umuz bayağı bir kasıldı. Ona kill verdik. Bayağı. Şöyle bu arada şurada biraz daha kenara atarsanız. Bak. <laughs> Adam oturdu abi. Böyle vuruyoruz çalıdan çalıdan.
Ah, tam.
Bakalım bu arada dereceli girmiştim. O birazcık sıkıntı oldu. Hani ADC bilmiyorum dediğim gibi. Şu kuleyi alırsak plate güzel olacak. Aldık. Nice. Önce 6 olursak keseriz diye düşünüyorum. Vayne de birazcık late hero'su. Ama onun da öylesi güçlü gerçekten bana kalırsa. Adamın şifası var mı şimdi? Ona baitleyecek olabilir. Manamı şu an düzgün harcamam lazım. Çünkü ulti atabilirim herhangi bir durumda. Bakalım abi. Oh shit. Lee Sin var. Aha bak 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 çık. Geliyor geliyor. Lee Sin closer taktiği yaptı abi. Neyse yemeyiz hacı. Hacı yalnız.
Aga kill salın kill. Orada aslında direkt Q atmam lazım da bu son vuruş yapmayı öğrenmeniz lazım. AD carry'lerde. Hop double ulti. Ay cana bak. Biliyordum bu arada şifayı baitlediğini. Belliydi yani.
Salama uzak.
AD carry'lerde şifa olayı beni gerçekten sinir ediyor. İşlevsel evet ama hani yani ben mantıklı. Hani savaş içinde o daha çok olduğu için gayet mantıklı oluyor.
Tanrı'nın
Lux dikkatli reis. Öldü lan. Ama ultisi var. Lulu'nun ultiye baitliyor. Onun için geri çıkıyoruz. Şimdi bundan sonra bir 400 gold daha beklersem çok tatlı olacak. Şuraya Lux yardıma giderse güzel olur. Şimdi manam yok. Şuraya bıraktık abi total şeyleri. Bak. Bak bunu da görmüyor. Buraya da gelecek büyük ihtimalle.
Düelloya gelme.
<laughs> Çok iyi ya. Neyse tamam, daha pinglemeye gerek yok. Özürlü gibi pingliyorum.
Görüş alanıma girdiler.
Aslında eğer base atmam gerekirse direkt tek kılıcını çıkarım. Tek kılıcı gerçekten eğer early game'de çıkabilirsiniz Caitlyn'e inanılmaz bir hasar katıyor. Lulu kalkanı geç attı. Lan yavaş. Ay ultime mana yok ya, üzdü. Şu an şey falan yoktu bu arada, onu keserdik yani. Şimdi AD carry oynarken en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri Miss Fortune oynamak. <laughs> AD carry oynarken en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri TF'lerdeki pozisyonunuz. Çok önemli. Ölmemeniz lazım. Yakalanırsanız her türlü gidiyorsunuz. Zaten kırılgansınız, nişancısınız çünkü sonuçta. 1800 gold'umuz bitti. Bir de base'e gittiğimizde pot alabiliriz. Yani Pantheon götümüzü taşıyacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Şu an sıfır kritiyiz ama şu efsane kanı maç sonu öyle bir göreceksiniz ki her vuruşumda can yenileyeceğim. Yandan isterseniz kan tadı ve açgözlü avcı da girebilirsiniz ya da mükemmel avcı girebilirsiniz. Ultinizin işlevselliği bakımından ki gayet işlevsel.
Solo'ya intikal ediyor. Bakalım abi. Kata solo'ya intikal etti. Pantheon Flash W attı sanırım, öyle gördüm. Burası SS. Pantheon bizi taşıyor arkadaşlar şu an. En önemli noktalardan biri düşük elo'dan çıkarken taşımayı her ne kadar yani taşımayı öğrendiğiniz kadar taşıtmayı da öğrenmeniz lazım kendinize. Çünkü öyle zamanlar gelecek işte, çok kötü matchup'lar çıkacak, taşıyamayacağınız zamanlar olacak. Böyle durumlarda daha güzel matchup'ı çıkan birinin taşımasını beklemeniz gerekecek yani. Ulti bastı. Ama bilmiyor ki. Onu anana avradına. Benim şifam vardı. Anana avradına. Oho. Yani Vayne arkadaşlar güçlü bir hero. Maalesef onu yapabileceğim bir şey yok. Ama aldık gördüğünüz üzere. Şifam vardı Allah'tan. Vayne'in şifası olsa alamayabilirdim. Bu arada bazıları zafer giriyor ve Caitlyn'e. Kesinlikle zafer değil, pratik zeka girin. Lee Sin gelmiş, onu görmedik. En azından şu garanti kill'e gidelim. Ay. Hiç haritaya bakmıyorum. Siz böyle yapmayın. Haritaya hiç bakmadım ya. Hiç bakmıyordum yani. Şu kuleyi savunabilirlerse güzel olur. Gerçi Kassadin'in hasarını o biliyor. Ben de Kassadin'in 30k falan var. Kassadin'in Q'su yok mu ya? Yasuo bu arada ilginç bir şekilde kazandı gerçekten. Ulti bakıyorum, ulti bakıyorum. U var. Lee'ye vurun. Azıcık. Öldü herhalde. İyi, ölmedi. Aga ya. Lee ölmedi. Gel, adam Miro'ya bayağı hakim. 220k civarı bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şu şekilde. Ah be, nice try. Burada mı? Mükemmel bir Q attığım için kendimi görmedim ki haritada. Ondan dolayı birazcık da. Aha. O hasara bak. At ultiye, geber. Niye ölmedi lan? Kaç canı var? Ulti attı galiba. Niye ölmedi bu arada? O şifası vardı sanırım. Onun olabilir. Bu ne yapıyor lan? Şurada totem var. Şuna ulti bakabilirim. Şu adamın redine gidelim.
Namını
Kaseti umarım çalmaya çalışmaz. Teşekkür ederim. Takım güzel çıktı ya. En başta lane salacak var mı? Feedleme ihtimalim var dedim. Adamlar bayağı bir sövdü ama şu an iyi gidiyoruz yani.
biraz araştır.
Pratik zeka neden önemli? Şöyle zaten zafer aldığınızda TF'de herhangi bir şekilde yakalanırsanız zaferden işte can aldım mı aldım bir şey kaçma şansınız yok doğruyu söylemek gerekirse. Ama pratik zeka ile en azından kill aldığınızda mana geleceği için mana eksiğinizi doldurabilirsiniz. Menzili yetmedi bu arada. Sonunda kill. 2'de 2 mi alabilir miyim? Alamadık. Tam Fiore'yi kesebiliriz. Bu arada gördüğünüz üzere manam fullendi yani. Bundan bahsediyorum.
Düelloya var mı?
Hani kill'den kill'e atlayabilmeniz için manası zero'larda ya da manası çok gitmeyen hero'larda işte Kassadin. Kassadin değil, özür diliyorum ama <laughs> karıştırdık. Katarina diyecektim. Karşıda, bizde Kassadin var diye aklım Kassadin'e gitti.
Dövüş alanına girdi.
Lux bu arada iyi vuruyor ha. Adam dive atacağımızı anladı. Atabileceğimizi daha doğrusu anladı. Kardeşim yalnız ondan sağ sol yaparak kaçıyorsun. Buradan çıkmamız lazım. Çok çok sakin bir maç geçiyor bakalım. Bu arada maçı hala kaybetme ihtimalimiz var, onu da söyleyeyim. Lan oğlum nasıl? Uzaktan uzaktan şu tarz bir şeyler yapmaya çalıştım ama. Kes lan katayı. Kesemezsin şu an. Bu arada prem değil, kendi kendime konuşuyorum. Uzaktan uzaktan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama ne kadar işte. Şifa taşkını giren var. Ya oğlum takım çok iyi ya. Vıp yazıyoruz. 3-1-6 gidiyoruz arkadaşlar. Farmımız her ne kadar maç başı çok kötü olsa da şu an o kadar kötü bir düzeyde değil. 20 gold bunu bekliyoruz. Kassadin midden ayrı ittirme, bottan Yasuo midden ittirdiğine göre Pantheon'umuz da ormana gireceğine ve Lux da mid'e gittiğine göre benim aslında şu an yapmam gereken mid'e gidip adamların ittirmesine ve kule açmaya yardım etmem. Ama ben biraz aç gözlü olduğum için arkadaşlar soloya gideceğim. Benim hatam büyük ihtimal yakalanıp öleceğim ama şu an önceden söylüyorum yani her şeyi. Büyük ihtimal yakalanıp öleceğim ama yapacak bir şey yok. Yani şu an <laughs> yapacak bir şey var aslında, gitmeyebilirim ama Yani video biraz daha şey olsun, biraz daha kasılayım, bir şeyler daha yapabileyim istiyorum.
Hazırlıksız yakalan.
Videoda sıkılmayın istiyorum ondan dolayı. Mid'e gitmem şu an kesin lazım. Lee Sin var. Ben bu Lee Sin'e bakalım kesemem büyük ihtimal. Şuraya tuzakları döşeyelim abi. Bak şimdi bunun sesini verdik. Adam diyor ki herhalde gitti. Ama bilmiyor ki gittim. <laughs> Gittim ama. Normalde burada gitmemem lazımdı. Gittim. Şimdi ananı avradını, ne oluyor lan? Şimdi mobil çok mobil bir şampiyon değil bu hero. Uzaktan şunu çıkartalım mesela. Bu arada ben bunları ölürüm. Bunu kestik mi? O bu kataymış. Ben buna Lulu sandım. Ver abi pentayı. Ananı ne yapıyorsun ya? Pentam vardı.
Olur.
Geber lan kuleye. <laughs> Aga pentam vardı. Ne yaptın ya? Orada Kassadin'e güvenerek Lee Sin'den sonra devam ettim. Lee Sin'den sonra değil. Lee Sin'e vurmaya devam ettim orada. Kassadin'e güvenerek arkamdaki.
Biraz araştıralım.
Bu şekilde de almış olduk gayet güzel bir şekilde. 3'te 3'ümden sonra 4'te de 5'te 5'im vardı. Kassadin çaldı ama. Flash ulti yaptı o da. Aslında çok güzel gözüktü. Hemen base'imizi atalım abi. Ben bunları küstüm birazcık ondan dolayı. Aslında base'e gerek yok ya. Şu efsane kandan dolayı %14, bak %11 buradan geliyor. %3 de nereden geliyor bilmiyorum. <laughs> Doran'ın kılıcından geliyormuş. Buradan böyle hallediyoruz arkadaşlar. Güzel bir can çalmayla ananı avradını. Lee Sin bana gelebilir. Ve ne yaptın yani? Boş. Ay. Güzel. Kuleye vur lan bir tane. Güzel. Kata saldı mı? Ne yapıyor lan? Lan bana nasıl kalmadı o? Biraz şansımı zorluyorum değil de adam bana da aldı. Öleceğimi biliyordum zaten. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Hatta arkadaşlar bu maç ne yapalım biliyor musunuz? Can çalma build'ine gidelim. Bunda da %20 can çalma çok fazladan. %20 can çalma varmış. Alalım bunu da. Satmayın. Ejder var. Late'de zaten alacağız. 5-10 DK'ye tekleriz. Bakalım. Kasın Nate Yasuo yani kasılmış late diyebiliriz. Bu arada statik build'ine gitmiş. Bayağı bir build'ına gitmiş. Bayağı bir şeyi var. Bu arada Kassadin bana yazı yazıyor büyük ihtimal. Onu açalım, bir merak ettim ne yazıyor.
Peki. <laughs> Gir gir gir. Gir. Bu var. Yok yok ya da çık çık. <laughs> Kasen ölecek bu arada bence. Game rolling kardeşim. Lee Sin'in aslında beni aradan çıkarması lazım. Bak şimdi görüyor musun ne kadar geride oynuyorum arkadaşlar. Bak. Ama Yasuo ne yaptın?
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak. Hadi araştır.
Ya vuralım hasarımızı çıkalım. Yani kasılmış bir Kate. Bak kasılınca durdurulamayan şampiyonlar abi. Diana olabilir. Caitlyn kesinlikle. Master.
Bunlara yaklaşırdı.
Ya bunlar arkadaşlar stun yemediği sürece can çalmasız yani can çalma hero'ları stun falan yemediği sürece yani herhangi bir şeye düz vuruş atabildiği sürece durduramazsınız hiçbir şekilde. Oyunu domine ederler. Çünkü can çalması var ve size vurarak hayatta kalıyor. Siz onun eğer vurmasını kesersiniz. Yani işte benim karşıma şu an mesela adamın CC'li bir şey alması lazım. Almadı. Yaprağı yedi arkadaşlar. Bu kadar basit yani. <laughs> Ben daha güzel atar diye dodge'lamaya çalıştım da. Aa, atmadı adam akıllı.
Yakala.
Lulu'nun çok az CC'si var diye biliyorum. Çok hero'yu da bilmiyorum şimdi, yalan konuşmayayım. Çok CC'si yok herhalde ya da yok bile olabilir, bilmiyorum. Evet bakalım. Şunu indirebilir miyiz Fiora'yı?
Kendi bilekler evde kal.
Kötüye attım. Ne yaptım bilmiyorum. Şu an ping giriyor arkadaşlar böyle ara sıra. Açık kusura bakmayın. Lee ne yapıyor? Amacı benmişim. Abi çalma. Benim maç başından beri 11 asist oynuyorum lan. 12 oldu.
Bu ürünün her zaman
Az kill salın reisler. Fiora can fulllemiş gelmiş, yine eriteceğim haberi yok. Çocuğun yazık. <laughs> 7 hasara bak. Bu arada gerçekten kasılınca durmuyoruz ya. Altına W'de attık zaten. Durduramayız şu an. Ha, bu kill'i de biz alalım yani. Öl lan. Terbiyesiz herif. O kadar kill çaldın kardeşim.
Demin Vayne'i vurdum, hasar gördünüz mü? Şifadan dolayı. Ne oluyor? <laughs> Olan şeyi gördünüz mü? Çok güzel minyon blok. Nice. LoL şu var ya, minyon bloğu devam ettirdiği sürece oyun bence çok kötü olacak yani. Burayı hiç satabilirim. <laughs> Güzel. Güzel. Aha, iyisin, ne yaptın? Fiora'ya atsam daha mantıklıydı ya. Konumu güzelleştirmem lazım. He yani. Biraz zorlama oldu. Base atmam lazım. Dora'nın kılıcını satıp şunu alacağız. Hadi lan Lux. Satış. Trolledik. Güzel. Kana susamış gemimiz de bitti. <laughs> %32 can çalmamız var şu an. Yani gerçekten düşünemiyorum ne kadar can çalacağımıza. Bakalım abi. Bu arada ADC hero'lara şöyle nerede zırh? Şuradan buzdağın alabilirsiniz Caitlyn'e. Bence çok güzel. Hatta yani pratik zeka ile oynamayacaksınız eğer. Fırtına biçen ebediden sonra direkt buzdağın çıkmanızı tavsiye ediyorum. Aynı Ezreal'daki gibi. Bu belki donmuş yürek. O da güzel. Zırhınız eğer karşısı full AD ise ve kırılgan, yani kırılgansınız zaten de. Eğer çok sıkıntı olacaksa aşırı kırılgan olmanız. Şöyle ölür mü? Öldü. Öler mi yalnız? Ölür mü değil. Ben burayı toplarım herhalde. Ama çalma! Benim pentam var orada. Bu kaçar diye daha uzakta olduğu için. Penta mı çaldı? Tam penta değildi aslında. <laughs> Kaç vurduk ya? Çok vurduk. Ona eminim. Ben senin ceza farmlarını çalacağım. Şuna bak. Vurduğum hasarın haddi hesabı yok. Bir de bunu %100 kritik yaparsak eğer statikten sonra bir de cam biçen falan çıktığımızı düşünürsek baya, yani zaten oyunu bottan bitirmişiz. Botu otoban ettik arkadaşlar. Karşısı için şu kuleyi alırsak tatlı olacak. Tamam. Bakın böyle tuzakları döşüyoruz arkadaşlar. Fiora bana atlarsa ölür. Atlamasa da ölür ama. Evet. Düz vuruşu dodge'ladığı için. Abi, bu arada yakalandım büyük ihtimal. Aynen öldük. Yani.
Hep benim hatamdan ölüyoruz ama yapacak bir şey yok. Buna bu arada bombardıman çıkmanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel oluyor. Burada saldırı hızı yerine şunu tercih edeceğim. Kritiğimiz %70 oldu. Bu arada botta Caitlyn TP ile oynayabilirsiniz ama öyle de çok kırılgan olursunuz. Yani çok tavsiye etmiyorum ama eğer ayağa çabuk falan gireceksiniz böyle farmda falan bayağı güzel oluyor. TF'lerde de güzel bir yeriniz olacağı için güzel oluyor. Bu arada farmım ben... Ay ne farm ya. Neyse tamam, iyi salladık. Boş yaptım birazcık. Konuşmayacağım. Ne söyleyeceğimi de unuttum zaten ondan dolayı. Bunu base içi kesin lan. Base içi, base içi, base içi. GGVP tam. Evet arkadaşlar, bu video bitti herhalde. Bu kadarlıktı. Yani biter diye düşünüyorum. Takım satmasa biterdi. <laughs> Penta maalesef veremeyeceğiz adama. Ha, ben Ejder'e gideyim. GG. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir daha hasarlara bakalım hemen. Sonra da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere en çok hasarı neredeyse biz vermişiz. 32.000 hasar. 32.116 Yasuo'da bu kadar. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.